Neden İstanbul Hukuk? Belki bu soruyu en doğru cevaplayabilecek kişilerden biri benim. Boğaziçi Mühendislik Fakülteleri, İstanbul Tıp yani Çapa dahil olmak üzere Türkiye'deki bütün bölümlere girme hakkı kazanmıştım. Ama ben tercihimi İstanbul Hukuk'tan yana kullandım. Neden İstanbul Hukuk demeden önce aslında neden hukuk sorusunu cevaplamalıyız. Neden hukuk? Devlet adaletle yaşar, adaleti ise biz hukukçular eliyle gerçekleştirir. Bu fakülteden kimimiz mezun olur, akademisyen olur, adaletin ne olduğunu anlatmaya çalışır. Kimimiz hakim olur, adalet uğruna karar verir, adil olanı bulmaya çalışır. Kimimiz savcı olur, kimimiz avukat olur. Hepimizin ortak noktası adalet için mücadele, hak mücadelesidir. Hakkı olana hakkını vermek. Bu kutsal bir iştir tabii ki. Neden İstanbul Hukuk? Üniversite öğrenciye bir sihirli değnek değdirmez. Giren öğrenci mezun olduğunda kendini bilgiyle donanmış bulmaz. Bu tamamen onun kendi çabasına, kendi çalışmasına bağlıdır. İstanbul Hukuk'un farkı da tam olarak burada çıkmaktadır. Gerçekten alanındaki en saygın akademisyenleri barındırır. Dolayısıyla çalışmak isteyen öğrenci için ulaşılmaz bir fırsattır. Aynı zamanda İstanbul Hukuk gerçekten de bir markadır. İstanbul Hukuk mezunu olmak bir ayrıcalıktır. Tabii ki neden İstanbul Hukuk sorusunu bu kadar uzun cevaplamak yerine tek bir cümlede verebilirdim. Neden İstanbul Hukuk? Çünkü en iyisi biziz.